Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Çetin Tatar YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bir arkadaşın sorusu var hocam. Çembeli Kurt diye bir arkadaştır. Bu merak ediyor Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı. Diyor ki ee, bu daha önce sancaktarı sormuştu. İşte diyor ki sancaktar da Mehdi Aleyhisselam gibi Diyarbakır'da mı? Ve diyor ki bu zengin aileler, Illuminati ailesi Diyarbakır'a geliyor ya, bu Serzevan kardeşi. Geliyor, bu Hazreti Mehdi'nin doğumundan beri haberleri var mıdır ondan? Yoksa daha yeni mi başladı mesela onu aramak ya da e, varlığı? Hazreti Mehdi'nin
Şimdi Hazreti Mehdi Diyarbakır'dadır ve Hazreti Hazreti Muhammed Mehdi'nin karesi beyaz oldu. Diyarbakır'dadır. Karesi yani Diyarbakır. Bellidir. Semaya baktıklarında çoğu insan görüyor ki Diyarbakır'ın semasındaki bulutlar beyazdır. Bu bulutların beyaz olması ne demektir? Yani Muhammed Mehdi'nin Diyarbakır'da olduğuna dair, karesi beyaz olduğuna dair bu batın bir ilimdir. Yani dünyanın meridyeni vardır ve paraleli vardır. Yani Diyarbakır'ın Muhammed Mehdi'nin bulunduğu meridyen veya paralel karesi beyaz oldu. Bu gelen gelecek, ileride gelecek meleklere belirli bir izdir, belirli bir işarettir. Allah'ın büyük bir hikmetidir. Bu temimli, onların anlattıklarına göre o temimli zahirde o anlatılan o temim Adnan Oktar'ın çıkarmış olduğu zayıf bir yorumdur. Evet, anlatılanlar gibi değildir. Onların zahir olarak söyledikleri gibi değil. Yalnız bir tanesi yani Muhammed Mehdi biliyor, o da biliyor. Mesela gelen bir ilmi ledunla e, Diyarbakır'daki Muhammed Mehdi'nin karesi beyaz oldu ya, o oradaki biri de biliyor. O da Diyarbakır'dadır. Ama Muhammed Mehdi onu sır gibi saklıyor, söyleyemiyor. Çünkü bu bir gizli, bir gizemli Allah ve Muhammed Mehdi arasındaki bir sırdır. O da yani sancaktar değildir. Sancak onun elinde değil.
yani bu aileler haberleri var mıdır?
Şu Illuminati'nin Diyarbakır'da Muhammed Mehdi'nin çıkaracağına dair onlar kendi uydularında veya kendi kanallarında, cinni kanallarından bilgi almış olabilirler.
Yani Muhammed Mehdi onlarla alakalı değil. Muhammed Mehdi burada olduklarını biliyorlar ama kendine yediremiyorlar. Zerzevan'ın kalesinin gelmelerinin nedeni de budur.
Benim bazı yerlerde araştırdım. Diyorlar ki Hazreti Mehdi hem Rusya yanına almak istiyor, Amerika yanına almak istiyor, bazı ülkeler onun yanına almak istiyor. Mesela eğer Mehdi yanına alan kazanır kafasıyla.
Muhammed Mehdi kimsenin yanına gitmez. Onlar onların zahir görüşleridir. Bugün eliminasyonun da bu, bu amaçla buraya geldiğine bir niyeti olabilir. Ben sadece Allah ilmi ledun, yani kelime-i ledun Muhammed Mehdi'ye vermiştir. Onun bir tek görevi var. Allah'ın ilmini dünyaya yayacak. Bütün mazlumları kurtaracak. Ve dünyanın halifesi olacak. Hiç bütün firavunlara da kanamaz. Hiçbir firavun de ona bir teklif sunamaz. Çünkü onun gayesi Allah'tır. Yanına alacaklarmış.
O zaman o söyledikleri şeyler saçma sapandır o zaman.
Ha?
O zaman o söyledikleri şeyler de saçmadır okuduğum.
Saçmadır saçma. Hani Muhammed Mehdi gerçek yani hani bir tane İspanya'ya getirdiler ya. Kudüs'e getirdiler. Şimdi Hristiyanlar ve İsrailler bu senaryoyu uyguladı. Şimdi Türk, Türkiye'deki bazı cemaatleri de kendi hesabına çekmek istiyorlar İslam cemaatlerini. Onlar da Medine'den bir tane götürecekler oraya. Mesele budur. Yeni dünya düzeni zahire kurmak istiyorlar. Ama hayalleri de bomboştur. Aa, bu Amerika'nın gayesi de budur. Planlar tutmaz. Yeni bir dünya düzeni getirecekler Mütezile, Mütezile adında.
Ya da ya da bir Mehdi korku ya da bir Mehdi korkusu mu var? Dolaylı.
Onlar Muhammed Mehdi'nin nerede olduğunu biliyorlar ama kimdir bilmiyorlar.
Memleketi biliyor.
İşte bilmiyorlar. Muhammed Mehdi de ben Muhammed Mehdi'yim diyemez. Çünkü Allah'ın emri emridir. Çünkü yasaklıdır ve kendisine zuhur edemez. Çünkü Allah kendi silahıyla firavunları dağıtacak. Firavunların başına öyle olaylar gelecek ki artık ne yaptıklarına bin pişman olacaklar. Muhammed Mehdi ne kadar da arasalar bulamazlar. Bulsalar da Muhammed Mehdi onların teklifine girmez. Muhammed Mehdi bile gidecek, onların teklifini kabul edecek. Öyle mi? Ya o kardeşlerde bütün melekler ona gelecek. Öyle büyük melekler geliyor ki hepsi de kendini Muhammed Mehdi'ye göstermişlerdir.
Bir de bunu da açıklamak istiyorum. elli dört tane de mukata huruf. Yani elli dört kelime okuyor, büyük bir duayı okuyor. elli dört harf, sesi harf büyük bir duayı okuyor Muhammed Mehdi. Bu duayla frankası Allah'a gidiyor. Allah ona güç veriyor. Allah ona ilim veriyor.
Şimdi herkes bu elli dörtü, otuzu, üç yüz on üçü kimse anlamıyor. Herkes anlamaz bunu. Ben de anlamıyorum.
Ya bu kimsenin işi değil. Bunlar kendi aralarında ne diyorlarsa desinler. Muhammed Mehdi hiçbir firavunun yanına gitmez ve kimse onları da kabul etmez. Zaten Amerika firavundur, Rusya firavundur, bu İsrailler, İsrail firavundur, İran firavundur, Arabistan firavundur. Bütün İslam ülkelerinde firavunluk var, krallık var, krallık. Krallık İslamiyet'te yok ki. Ahlak-ı Muhammed bütün dünyanın mazlumunu sever, ırkını, dinini sormadan. Katliam yapmaz. Ahlak-ı Muhammed'le oynadılar. Muaviye değiştirdi, ondan sonra Yezid oğlu değiştirdi, Emeviler değiştirdi, Abbasiler bir tarafta değiştirdi, Selçuklu bir tarafta, Osmanlı bir tarafta. Gerçek ahlak-ı Muhammed'de insanları, insanı sevmek var. Zulmetmek yok, öldürmek yok. Irklar arasındaki ayrım yok. Hepsi Allah kuludur. Mazlumlardan yanadır. E ne yapacaklar biliyor musun Çetin? Ha, denemelerini yapıyorlar. E bu cemaat, bu cemaat, bu cemaat bir valla bir tane kitabımıza göre Medine'den bir tane çıkacak. Tabi Amerika'da onu ele alacak. Belki de budur diyecek. Bak. Yani bütün Müslüman fakir, mazlum, cahil, ilmi bilmeyen bütün Müslümanları bu Muhammed Mehdi vasıtasıyla Amerika'nın safına götürecekler. Zahiren. Yeni bir proje var. Yeni dünya düzeni kuracaklar. İsrail, Hristiyanlar ve İslami alemi içinde Budistleri de aralarına koyacaklar. Yeni bir din, yeni bir mezhep İslam'ı yok edecekler. Onların açısında. Yani yeni mütezile dünya globalleşecek. Onların fikri bu.
E zaten globaldir.
Global onların niyetine o zahirdir. Ama bak Yahudiler giriyor. Yahudilerin içinde katliamını yapan firavunlar da giriyor içine. Hristiyanların içinde katliam yapan o firavunlar da içine giriyor. İslam'ın içinde katliam yapan bütün İslam da içine giriyor.
Bunun nasıl birleşme olacak?
O zaman yeni bir düzen, yeni bir düzen,
Yeni bir düzeni ki hepsi de Firavun'dur.
yeni bir e, sistem olacak o zaman.
Yeni bir sistem hepsi Firavunlar olacak. Hepsi de bakıyorsun Firavunlar.
Yo yo diyorum, Mehdi geldiği zaman olur.
Yok yok, onlar sahte Mehdilerle kendi Firavunluklarıyla yine de başka.
Ben diyorum gerçek Mehdi ile olacak.
He?
Gerçek Mehdi ile diyorum ben.
Gerçek Mehdi'yle, on, gerçek Mehdi onlara gitmez.
Tamam işte diyorum, o geldiği zaman olacak sistem.
Bunlar sahte Mehdilerle kendi Firavunluklarını da devam ettirecekler üç dinde. Ve içindeki o, o gariban Müslümanları da onları da içinde eritecekler.
Ben, ben onlardan ben, ben, ben onlardan bahsetmedim. Dedim ki gerçek Mehdi geldikleri zaman yeni bir sistem olacak.
Ya o yeni tabii ki şimdi onların zayıf senaryoları budur. Şu anda İspanya'da gelen o Mesih, o Firavunların emrinde değil midir? Şu anda Kudüs'te ne yapıyor? İsrail'in emrindedir. E Amerika da biliyor. Amerika'nın parmağı da var. Türkiye'nin de parmağı var. Türkiye'deki cemaatlerin. Yanında Medine'de bir tane bir tane Mehdi çıkaracaklar, onu da götürecekler orada. E bu cemaatler de firavunluk yapıyor. Yani kendi aralarındaki projeyi uygulayacaklar. Ama hepsi de cini kanaldır, hepsi de boştur, tutturamazlar. Ondan sonra gerçek Allah'ın Muhammed Mehdi'si Allah onu zor edecek. Nasıl? Kendi silahıyla bu senaryoyu kuran Firavunları dağıttıktan sonra, dünyada Firavun bittikten sonra ve bu Firavunlara yandaşlık yapan o bu cemaat, o cemaat, bu cemaat, Yahudilerden, Hristiyanlardan veyahut da e, Müslümanlardan hangisi de olsa onlar da dağıldıktan sonra yeni İslami çerçevesi altında yeni bir düzen gelecek ve İslam dini ve hepsini kapayacak bir şekilde ve rehberi de gerçek Muhammed Mehdi ismi üzerinde yazılı olan Muhammed Mehdi üzerinde on fizikinde on sekiz tane işareti olan gerçek Muhammed Mehdi o zaman dünyanın halifesi olacak. Mesele bu. Yok bunlar diyorlar ki biz Allah'ı kıyamete zorlayalım. Allah'ın diniyle oynayalım ki gerçek Muhammed çabuk çıksın.
Belki şu anda Mehdi Aleyhisselam bizi izliyor. Ya bize gülüyor ya da bizi tebrik ediyor.
Valla kardeşim şu anda Muhammed Mehdi dünyayı izliyor. Kainatı izliyor.
Evet.
Yani Muhammed Mehdi'ye gelen bir kelimeyi sana diyeyim. Diyarbakır'ın ha, kainat yıldızı Diyarbakır'ın üzerinde ha, dünyayı izliyor.
Bak kainatın yıldızı dünya, Diyarbakır'ın üstünde dünyayı izliyor.
E bu, bu nasıl bir şifredir?
Bu, bu bak ben sana ne diyorum? Muhammed Mehdi basit bir, iş, bir şey değil. Bir olay oluyor, ona önce haber geliyor. Batında. Allahu Teala
Ama hocam şimdi böyle yetenekli insanlar var ha. Yani bu ben hatırlıyorum bir tane İsp bak İspan İspanya'da İspanya'da bir tane papaz çıktı.
ya Muhammed Mehdi olarak diyorum. Üzerinde yazı var, üzerinde işaret var. Ya onlar cini kanalı, cini kanal. Bak bugün, bugün, bak bir dakika lafımı kesme, cini kanal geliyor, haber getiriyor ama ilmi ledunda bilgi getirip Allah'tan o papaza vermez.
O dedi haberlere haberlere dedi ki hocam ben sana bir soru sorayım, özel bir soru.
He.
Niye bu hocalar kimseye yer vermiyor, konuşmak yok? Bak Ramazan Hoca.
Ya bilmiyorum, sen diyorsun ki bir papaz.
Bak Ramazan Hoca'yla ben soru sordum, hiç bana doğru düz sorularımı almadı.
Papaz, bak papaz, papaza gelen cini kalan, cini, cininde bilgi geldiyse,
Sen de almadın. Demek istediğim şey cinni, şeytani ben bilmiyorum. Ben dediğim şey bazı insanlarda yetenek var.
cinler, cinlere ilmi ledun gelmez, kelime ledun gelmez.
Bazı insanlarda yetenek var.
Yetenek de ne kadar da olsa ha, nasıl alakası yok?
Bu dinle alakası yok.
Papazların ne yetenekleri var?
Bir tane papaz vardı.
Bak ben diyorum ki Muhammed Mehdi Diyarbakır kainatın yıldızı. Diyarbakır'ın üstünde dünyayı izliyor. Bu ne demek? Bu hangi papaza gelmiş bir kelime ilmi ledundur? Cini kanalı olan papazlar bazı kelimeleri alıyorlar.
Ha şimdi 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 arkadaş e, Cemili Kurt tam tam şeyini gönderdi. Tam mesajını gönderdi. E, sorusunu tam söyleyeyim. Diyor ki Temimli sarışın genci, devlet zengin aileler veya istihbarat doğumundan beri biliyorlar mı? O da mı Diyarbakır'da on dokuzlar tesadüf, e, tesadüf edecek biridir deniliyor. Veya Hazreti Mehdi'yi biliyor mu? Veyahut Hazreti Mehdi onu biliyor mu? Hazreti Mehdi biliyorsa nereden biliyor? Sorularım bunlar. Şimdiden teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ve onun Mehdi'deki rolü nedir? Allah katında değerli midir? Selametle. Mesela bir Temimli bu sarışın geç dedin ya. Arkadaş bunu soruyor tam. Bu arkadaş bunu çok araştırıyor. Diyor ki bunu da e, devlet bunu da araştırmış mıdır?
Hı.
Yani bu adam vardır. Hazreti Mehdi'ye Hazreti Mehdi'nin
Ya bu devlet ilmi leduni ne bilir?
Hazreti Mehdi diyor ki ona haberi var mıdır bu sancaktar? Yani bu ya sancaktar dediğimiz şey sadece sancaktar değil. Belki de Hazreti Mehdi'nin Hazreti İsa gibi havarileri olabilir. Yani destekçisi.
Bak sancağı Muhammed Mehdi'ye kim getireceği de ismi de söylenmiş ama Muhammed Mehdi ismi söylemiyor.
O kendisini bir temimli bir sarışına ait değil bu kelime, bu isim.
Tamam, yani ona benzer bir yeri var yani ona destek olacak. Yani illaki
Yok yok, destek zahiren kimse ona destek olamaz insanlardan.
yok.
Devlet de ona destek olamaz.
Diyorum ki kalben onun yardımcıları vardır. Şimdi Hazreti Mehdi zuhur ettiği zaman onun yanında olacak çok kişi vardır.
O ayrı.
Yani onu söylüyorum.
Muhammed Mehdi piyasaya çıkmaz ki. Muhammed Mehdi'ye sadece görünmeyen askerler gelecek. Görünmeyen melekler, görünmeyen cinler, ferişteler, periler ve bizden iyiler Muhammed Mehdi'nin askeri olup Firavunlara musallat olacaklar. Muhammed Mehdi'de devletten herhangi bir yardım beklemez. Onlara zahiren insanlar gelmez.
De, devlet, devletten, devletten yardım demiyor.
O temimli de o te
Soruyu tam anlamadım.
yani yani
Diyor ki devletin de onlardan haberi var mıdır diyor mesela.
yok yok devlet zaten ha bak böyle bir bilgi gelmiş Muhammed Mehdi'ye. Muhammed Mehdi'ye sancak teslim et, ettiler ve Muhammed Mehdi'ye bir kelime söylendi. Ve kimdir o kendisini biliyor. Muhammed Mehdi o ismi açıklamaz. Sancak batında Muhammed Mehdi'ye verilmiş ve kimin de onun yanına geleceği de ismi de söylenmiş ama Muhammed Mehdi'ye Muhammed Mehdi o kişinin adını açıklayamaz.
Tamam şimdi biliyordur, haberleri vardır ama söylemiyor.
Yok, onların haberleri yok. Çünkü eğer istese, istese, istese tabi Allah-u Teala batında ona bilgi vermişse olabilir. Haberi olabilir. Yani Muhammed Mehdi bu haberi ona iletemez.
Hani bu temimli demek yanlıştır. Sarışın demek de yanlıştır da.
Ya yanlıştır, yanlış. Onların açıklaması yanlıştır.
Tam ona benzer insanlar olabilir ama.
O bir Allah dostudur, kalp gözü açıktır. Muhammed Mehdi'yi tanıyor. O ayrı. Muhammed Mehdi'ye gelen bir ilm-i ledun, o da biliyor ve ona gizli bir kanaldan, gizli bir yoldan ona da haber göndermiş ve bu ilm-i ledunda haber, bu kelime-i ledunda haberim vardır.
İsim farkı var.
Yo yo isim temimli sarışın diye bir şey yok. Muhammed Mehdi ona da ihtiyacı yok. Onun da kalp gözü açıktır. Muhammed Mehdi'de haberi var. Bu.
Ama Mehdilikte önemli bir rolü olacak.
Mehdilikte hiçbir rolü de olmaz. Yok. Bütün rolü Muhammed Mehdi'nin Allah'ın yardımıdır.
Ha şimdi ona yardım edecek insanlar olmayacak mı? Olabilir.
Ya kardeşim ben ne diyorum? Hangi insanlar gelecek? Hepsi teccal.
Ya yeni insanlar diyorum, yeni Deccal'la alakası olmayan, Allah yolunda olan, Mehdi'yi gerçekten de bekleyen.
E, Muhammed Mehdi kendini cemaatte mesela zuhur, yani kimseye zuhur etmez.
E, o, o cemaat alakası yok, yok.
Yani kendini kimseye zuhur etmez.
O,
Yalnız bir tane biliyor, temimli sarışın değil o. Bir tane onu biliyor.
Onun Muhammed Mehdi Kalesi Diyarbakır'da beyaz olduğuna dair ve bütün dünya Firavunlarda kurtulacağına dair, dünyada beyaz olacağına dair, temizleneceğine dair ona da bilgi gitmiş.
O kimdir?
O da o da bir tane Allah'ın kuludur.
O da sırdır.
Ama sırdır işte, onu demek istiyorum.
Yani işte tamam, ben demek istediğim şey bu temimli demek. Sarışın şimdi mesela burada biz diyoruz ya demokrasi. Biri diyor hoşgörü. Ya birbirine biraz isimler belki bize ters gelebilir.
Sırdır. Peki o o niye o niye kendi çevresinde diyemez? Diyemez ki.
Tam bizim İslam dünyasında kelimeler üzerine çok duruluyor bak. Ben buna çok karşıyım yani. Kelimeler üzerinden. O kelimeyi al.
Ya kardeşim ben bunu basit basit bak ben sana bunu söyleyeyim.
Başka bir kelimeye yapıştır, kabul ediyor.
Ha, Diyarbakır'ın bak kainatın kainat yıldızı Diyarbakır'ın üstünde dünyayı izliyor. Bu kadar. Bitti. Artık ben gereken her bilgiyi söyledim. İşaretlerinde tut, hal işaretlerinde tut, Muhammed Mehdi ismi üzerinde yazılıdır. Hepsini söyledim. Bunların amaçları art niyet. Sen bugünkü bundan sonra hele bir Muhammed Mehdi doğru olsun, gelecek olaylara bir izle, hele bir bak.
Vallahi Allah artık sonucu ayrısı.
Tabi bak İstanbul kanalı tamamlamadan orada tsunami olacak, patlayacak.
Çünkü olaylar
Erek Dağı patlayacak.
biri, biri de yazmıştı yorumlarda. Zaten hükümet el değiştirecek. Kanal İstanbul durdurulacak. Zaten öyle bir şey olmayacak.
Vallahi inşallah. İnşallah durdururlar. Nedir ya Allah'ın yerin dünyanın dünyanın düzeniyle oynadılar.
Şimdi
Kanal İstanbul'muş. Bu nedir?
belki de önemli bir şeydir o. Belki orada bir önemli bir şey arıyorlar. Yani belki önemli bir...
Kardeşim bak Muhammed Mehdi'ye gösterilmiştir İstanbul kanalı. Bak Karadeniz bölgesinde bağlantı kurulmadan yakın bir zamanda orada bir deprem olacak ve tsunami kalkacak. E tsunami kalkarsa ne olur Çetin? Kanal gider ve oradaki millet zarara gider. Yani Allah Allah bunu Muhammed Mehdi'ye göstermiştir. Erek Dağı söylemiş. Erek Dağı'nın dibi boştur ha. Çetin.
Evet.
Erek Dağı'nın dibi boşalmış ha. Muhammed Mehdi'ye gösterilmiştir. Ve yakında dağ yıkılacak.
Tam da o Erek Dağı'nı ben diyorum ki belki Erek Dağı değildi. Bu İspanya'daki dağ.
Ya o Erek Dağı kardeş boş versene, isim bellidir. İsim ha. Erek Dağı az kalmış yıkılacak. Erek Dağı'nın dibini Muhammed Mehdi'ye gösterdiler. Yığma taşlar kalmış ha. Dibi çökmüş. Dibi çökmüş ha.
O zaman yeni dönemde e, herkes kendine dikkat etsin.
Muhammed Mehdi'ye Allah'ın diniyle oynamasınlar.
Bir de paralı.
Muhammed Mehdi'nin yanında ırkçılık yok. Muhammed yanında Firavunlara arkadaş olmak, onlarla beraber olmak yok.
İnan ki bak şimdi bu ırkçılık konusunu. Şimdi Türkiye'de kime gidersen sor diyecek ben ırkçı değilim. Bu tek kelimedir.
Ama gerçeği Allah biliyor.
Şey şey alabiliyor zaten o ayrı konu.
Ya.
İşte herkes öyle söyler.
Tabii.
Eyvallah.
Tamam.
Tamam, afiyet olsun hocam. Hocam da bizim sorularımızı boğazımızda bırakıyor ama neyse hakkımız helal olsun.